Alanyalı Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun gayretleri ve girişimleri neticesinde altı Nisan iki bin yirmi bir tarihli ve üç bin yedi yüz seksen iki sayılı Cumhurbaşkanı Kararı ile Alanya'nın Hacı Mehmetli Mahallesi'nde bulunan on dokuz bin üç yüz bir metrekarelik alanın hükümet konağı yapılması için İçişleri Bakanlığı'na devri gerçekleşti. Kararın ardından Alanya Kaymakamı Doktor Fatih Ürkmezer ve AK Parti Alanya İlçe Başkanı Mimar Mustafa Toklu, yeni hükümet konağının yapılacağı alanda incelemelerde bulundu. Alanya Kaymakamı Doktor Fatih Ürkmezer, yeni hükümet konağı ile ilgili yapmış olduğu açıklamada, her sene Alanya nüfusunun artarak devam etmesiyle birlikte vatandaşlarımıza daha verimli bir hizmet sunabilmemiz için yeni bir hükümet konağı ihtiyacımız doğmuştu. Bugün almış olduğumuz güzel haber ile Alanya'ya yakışır bir hükümet konağının yapılacağını duyurmanın mutluluğu içindeyiz. AK Parti Alanya İlçe Başkanı Mustafa Toklu ile bugün yeni hükümet konağı yapılacak arazide incelemelerde bulunduk. Bu vesileyle başta Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, konuyu yakından takip eden Dışişleri Bakanı Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'na, İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu'ya teşekkürlerimizi sunuyoruz, dedi. Alanya için önemli bir yatırım olduğunu vurgulayan Başkan Toklu'nun yapmış olduğu açıklamada, hükümetimiz tarafından Alanya'mıza yapılacak yatırımlara bir yenisini daha ekleniyor. Dünyanın en önemli turizm bölgesinden biri olan Alanya'mıza yakışır bir hükümet konağı ile vatandaşlarımıza daha kaliteli, hızlı ve etkin hizmet sunmayı hedefliyoruz. altı Nisan iki bin yirmi bir tarihli ve üç bin yedi yüz seksen iki sayılı Cumhurbaşkanı Kararı ile Hacı Mehmetli Mahallesi'nde bulunan on dokuz bin üç yüz bir metrekarelik alanın hükümet konağı yapılmasını teminen İçişleri Bakanlığı'na devrinin gerçekleştiği haberi bizleri ziyadesiyle memnun etmiştir. Yeni hükümet konağının şimdiden Alanya'mıza ve halkımıza hayırlı olmasını diliyorum. Bu denli önemli bir yatırımın Alanya'mıza kazandırılacak olmasında Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, desteğini esirgemeyen Dışişleri Bakanımız Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'na, İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'ya ve bölge milletvekillerimize teşekkürlerimizi ve şükranlarımızı sunuyoruz, ifadelerine yer verdi.